Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bir seriye ait olmayacak. Bu tek bir video olacak. Sebebini de söyleyeyim hemen. Ben bundan birkaç önceki videoda sormuştum arkadaşlar. Ne yapalım? Valkyrie mi basalım yoksa işte Ejder'i mi basalım? Bu yeni gelen bebek ejderhaydı, yavru ejderha mıydı neydi işte. Bunu mu basalım yoksa Valkyrie basalım mı? Yoksa kral mı basalım tarzında bir soru sormuştum arkadaşlar. Çoğu kişi Valkyrie bas demişti. Ben de bugün öyle yapacağım. Kralımız zaten 25 oldu arkadaşlar. Şu anda çok ideal bir rakamda. Bakalım 30'a basar mıyım? Yani 30'a kadar götürür müyüz bunu? Yoksa köy nasılını basarız? Şu anlık bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Her neyse, bugün yapacağımız olay şu arkadaşlar. Bir tane buradan büyü fabrikası basacağız. Kara büyü fabrikası. Bu da bildiğiniz gibi yükseltme gelmişti. Biraz kararsızım aslında. Kışta mı basalım yoksa buradan nedir? Kara büyü fabrikası mı basalım? O konuda biraz kararsızım arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda tam olarak kararımı vereceğim. Bu arada mutlaka ama mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyerekten şimdi başlayalım. Saldırı tekrarlarım var arkadaşlar. Hemen şuradan ben saldırı tekrarlarını göstereceğim ancak bir tane de saldırı yapacağız. Valkyrie bir saldırı yapacağız bu sefer. Gördüğünüz gibi böyle karma karışık bir ordu bastım kafamdan, yani böyle bir düzenli değildi arkadaşlar. Düzenli bir şey basmadım. 14 tane dev, 8 tane duvar kırıcı, 9 tane büyücü, 12 tane Valkyrie var, 2 tane okçu var. Klan kalemede 3 tane son seviye Valkyrie, gerçekten kuvvetliler. Bir tane büyücü, 2 tane de okçu almak arkadaşlar. Büyülerim de bu şekilde gördüğünüz gibi klasik artık benim sabit büyülerim diyebilirim bunlar. 2 şifa, bir öfke, bir atlama, bir zehir ve bir hız almışız. Klan kalesine de hız atmışlar. Ve kral kraliçemizin yanında olması tabii ki çok büyük avantaj. Hemen derseniz şuradan daha öncesinde yaptığım saldırılar vesaire vardı. Bunları size göstererek başlayalım. Yüksek aldığım rakamlar göstermek istiyorum. Mesela şu 3000'lik varmış bir tane. Bunu aynen bir köy binası 9'a sağlamışız arkadaşlar. Toplayıcısı dışarıdaymış gördüğünüz gibi. Bunlar hızlı hızlı geçen aslında, çok fazla da bekletmek istemiyorum. Aynen aşağıdan onu aldıktan sonra aşağıdan diğer karakter sondasını oradan girmişim ve zaten kolay da bir köydü arkadaşlar. Merkeze kadar girip oradan kara iksir deposunu aldıktan sonra köy binasını da alacağız ve alabilmişiz köy binasını. Bakayım bir. Aynen kraliçem dönmüş ve vurmuş. Bu şekilde köy binasını almışız. Köydeki bütün kara iksiri almışız arkadaşlar. 25.000 altın, 36.000 iksir, 3109 kara iksir almışız. Hemen dönelim. Bu arada hala hastayım arkadaşlar. Tam olarak iyileşemedim. Bir an önce eski halime dönmek istiyorum açıkçası. Nedense bir türlü tam olarak kendime gelemedim arkadaşlar. Hem Ramazan da geldi bu arada. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Umarım oruçlarınızı güzel bir şekilde tutabiliyorsunuzdur sıkıntı yaşamadan. Ben de aynı şekilde Pek bir sıkıntı yaşamıyorum tutarken. Rahatım yani. Bir problem olmuyor arkadaşlar. Umarım dediğim gibi size de aynısı olmuştur. Bu arada aynen bebek ejderha videomuz vardı. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O videoda aldığım kara iksir. Bunu geçeceğim. Bunu izletmiştim zaten o videoda. Merak edenler izleyebilir arkadaşlar. Bebek ejderhayı denediğimiz bir video vardı bundan önce. Bakalım başka. Şunu izleyelim. Aynen bu da güzel bir kara iksirmiş. Evet, ölü bir köy arkadaşlar. Zaten söylemiştim Kristallik'te ölü köy olduğunu. Bunun hakkında video çekmiştim. <laughs> Onu da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalda mevcut. Unutmazsam sağdaki i butonuna da koyarım. Yani muhtemelen unuturum ama unutmazsam koyarım arkadaşlar. Evet, 4x alalım, zaten ölü bir köy. Alttaki altın ve iksiri temizledikten sonra yukarıdan saldırıma başlıyorum gördüğünüz gibi. Devler önden arkadan ne var ne yok her şeyi yolluyorum. Bu şekilde de çok rahat bir biçimde ganimetini alacağız köyün. Üstüne üstlük kara iksir deposuna da ulaşacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Burada bir tane büyücü oradaki altın madeni de almış ve köy binasına vuruyor gördüğünüz gibi. Kraliçem yeteneği kullanıyorum ve bu şekilde de çok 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 güzel bir şekilde bütün kara iksirini aldık bu köyün. 364.000 altın, 336.000 iksir, 3278 kara iksir aldık. Hemen dönelim. Bakalım başka var mı tekrarımız? Çok da böyle tekrarlarla da sıkmak istemiyorum ancak görün arkadaşlar nasıl kara iksir topluyorum. Bunu izledik mi? Yok, izlemedik. Aynen yine böyle köy. Gördüğünüz gibi 450 bine 441 bin arkadaşlar. Yaklaşık olarak 1 milyon ganimet bu. Gerçekten çok çok güzel ganimetler çıkıyor. Bu ligleri öneriyorum arkadaşlar. Kristal 1. Zaten dediğim gibi o videoda bahsetmiştim bol bol. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz o videodan. Ve güzel de kara iksirler geliyor yani. Hem kara iksir hem de altın ve iksir kasabilirsiniz bu şekilde. Gayet hoş. Merkeze girdik gördüğünüz gibi. Dedim hazır bu kadar ilerlemişken kara iksir deposunu da alalım ve tüm ganimetini, tüm kara iksirini alalım köyün. Kraliçem baktım içeri doğru girecek gibi değil. Bu arada o ne oldu ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Duvara yürüyen kraliçe yapmışlar. <laughs> Böyle bir şey yok. Bildiğiniz duvara böyle dayadı arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Her neyse 387 bin altın, 381 bin iksir, 3771 kara iksir aldık. Hemen dönelim. Bu arada arkadaşlar size bir soru daha soracağım. Bildiğiniz gibi ben videolarımı hafta içi yani %90 17.30'da yani 5.30'da yayınlıyorum ben klasik olarak. Ancak siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Daha erken mi yayınlayayım? Çünkü oruçlu olan arkadaşlarımız zaten vakit geçsin diye artık bahane arıyoruz. Ben de öyleyim arkadaşlar. Vakit geçmesi için video arıyoruz. Ancak bir yandan da iftardan sonra sahura kadar vakit geçmesi için video arıyoruz tabii ki. Bunun için yani şu anda pek müsait olamıyorum. Günde iki videoya çıkmak istiyorum bir yandan ancak dediğim gibi pek fazla vaktim olmuyor. Bir de Clash of Clans'ta yani günde iki video atmak ciddi anlamda sıkıntı arkadaşlar. Sürekli farklı içerik bulmak Clash of Clans için zor. Farklı oyunlar çekseniz bir gün birini çekersiniz, bir gün birini, ancak sırf Clash of Clans ve Clash Royale'de farklı şeyler yapmak zor, ancak yine de elimden geleni yapacağım, bakarsınız farklı oyunlarda gidebiliriz.
Dediğim gibi ne zaman yayınlayayım? Yani 12 gibi 11 gibi falan mı yayınlayayım? Yoksa yine aynı şekilde 5.30'da yayınlayayım, iftara kadar mı vakit geçirin? Bunun cevabını da istiyorum arkadaşlar. Yorum olarak yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum bu konuda. Evet. Başka tekrarımız var mı bakalım. Son olarak şu da bir ölü köy. Şu an işaretlediğim var ya, onu izlemeyelim. Zaten altın ve X altın almışım daha çok. Şunu izleyelim son olarak. Daha sonrasında canlı saldırımıza geçeriz. Ve yine bir kelebeğin rüyası arkadaşlar. Kelebek köy basit bir köydü diyebilirim. Böyle bir köye rastlarsanız çok rahat bir şekilde alabilirsiniz bu tarz bir orduyla. Merkeze çok rahat girdim. Zaten kral kraliçem de yanımda, 25 seviye kral, 30 seviye kraliçe. Ciddi manada sağlam arkadaşlar. Zaten kraliçem uzun zamandır kullanıyordum ancak kralım da ciddi anlamda sağlam olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten gurur duyuyorum şu anda kendileriyle. 116.000 altın, 224.000 iksir, 2627 kara iksir aldık. Hemen dönüyorum ve yavaştan canlı saldırımıza geçelim. Acaba mücadele atacak arkadaş var mı? Mücadele atacak arkadaş sanırım yoktur arkadaşlar. Şu anda bir daha da beklemeyelim. Hatta şuraya bir yazayım ben. Aynen yazdım arkadaşlar. Ben biraz bekleyeyim arkadaşlar. Burayı keserim zaten ben. Bakalım mücadele atacak olan var mı? Mücadele atarlarsa o köyde deneyelim. Olmadı. Normal ben canlı saldırımıza geçeriz arkadaşlar. Tekrardan gelirim. Hemen biraz bekliyorum. Evet arkadaşlar, mücadele atan olmadı. Biraz bekledim. Çok da beklememin bir manası yok. Hemen aramaya başlayalım. Çok da kolay bir köy seçmek istemiyorum çünkü güçlerini test etmek istiyorum 3. seviye Valkyrie'lerin. Bu şekilde 3. seviye Valkyrie'leri de denemiş olacağız. Test etmiş olacağız. Bakalım neler yapabiliyorlar. 4 seviyeye zaten basacağız. 4 seviye olduğu zaman asıl işlevine başlıyor diyebilirim. Tabi 5'in yerini tutmaz ancak 4'te hiç fena değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bakalım 3'ü sanırım ilk defa kullanacağım. Yoksa klan savaşında kullanmış mıydım ya? Herhalde kullanmıştım. Bilemiyorum şu anda tam olarak. Ancak ciddi anlamda Valkyrie'ler mükemmel askerler oldu. Bakalım arkadaşlar. Birkaç tane daha köy arayalım. Umarım güzel bir köy buluruz. Bu şekilde test etmiş oluruz bu seviyedeki Valkyrie'lerimizde. 4 seviyede basıyoruz. Ben normalde hiç basmayı düşünmüyordum arkadaşlar Valkyrie'leri. Ancak bu güncelleme vesaire geldikten sonra ben de 4 seviye yapmaya başladım. Zaten seviyeden atlatmaya başladım. Çünkü ciddi anlamda sağlam askerler oldular. Önceden eminim çoğunuz kullanmıyordunuz. Siz de yeni yeni kullanmaya başladınız bu güncellemelerden sonra. Bundan dolayı ben de artık 4 seviye yapacağım ve köy numarası 9 için son seviye haline gelecek. Bu da fena değil ancak biraz daha güzel bir köy aramaya çalışacağım ben. Evet, güzel bir iksir var. Yanlışlıkla okçular bıraktım arkadaşlar. Evet, geçeyim yani böyle kaydırayım derken artık bu köye saldıracağız arkadaşlar. Bu köye yapacak bir şey yok. Şimdi nasıl girelim? Şimdi çapraz girmek istemiyorum. Ancak çapraz girmezsek de bu sefer nasıl olur ya? Dev de var elimde, yani golem de yok. Bundan dolayı şöyle yapacağım ben. İki tane at kır. Bravo. Şöyle devleri iki parmak yöntemine yolluyorum arkadaşlar. Büyücüleri.
Büyücüler çok dışarı gitmeyin sakın. Kral, kraliçe. Bu büyücüler öldü, şeyler öldü mü ya? Şurada bir öfke, bir şifa. Klan kaleminde yolluyorum. Şuradan bir atlama direkt merkeze, umarım giderler. Kraliçe ne yapıyor ha? Evet, biraz enteresan bir saldırı oluyor şu anda arkadaşlar. Oo, yukarıdakiler öldü ya. Evet, çaprazdan girmenin kötülükleri arkadaşlar. Şöyle şuradan şifa büyüsü yok, kullanmayacağım. Bir hız. Şurada da bir tane şifa büyüsü arkadaşlar. Valla bakalım nasıl olacak. Pek fazla ben kraliçenin yeteneği ne zaman kullandım ya? Allah Allah. Benim niye haberim yok? Elim mi çarptı acaba? Bütün aksilikler bizi buldu arkadaşlar bu saldırıda. Kraliçenin yeteneğini yanlışlıkla kullanmışım, anlamadım. Hiç haberim de yok yani. Allah, neyse. Ama yine de güzel ilerledik yani. Bu kadar kötü saldırmama rağmen, ya açık ve net söyleyeyim, kötü saldırdım arkadaşlar. Yine de güzel ilerledik. Kraliçemizin yeteneği olsaydı daha da güzel olabilirdi ancak önemli değil. Baya güzel ilerlediler ya. Valkyrie'ler şu anda yok ancak işlerini tamamlamışlar bile. Sama birim de kalmadı fazla. Ha, yok. Buradan %100 zor arkadaşlar. Dediğim gibi kraliçenin yeteneği olsaydı belki bir ihtimal alabilirdik ancak kraliçenin yeteneği yok. Devler de çok savunması kaldı orada büyücü kulesinin önünde. Bundan dolayı pek fazla bir şey ummuyorum şu anda. Oo, X-Ray da döndü kraliçeye. Evet, bekleyeceğim. Ölmesini bekleyeceğim kraliçemin nereye kadar giderse artık. Zaten Valkyrie de şu anda aynen ilerliyor ve o da öldü arkadaşlar. Bu şekilde bütün ganimetini aldık köyün. Sıfır ganimet kaldı ancak %100 almak isterdim. Kötü saldırdım dediğim gibi. Çaprazdan girdim. İşte duvar kişiler güzel kullandım vesaire. İşte çaprazdan girmeyen bu tarz kötülükler olabiliyor ancak Valkyrie'lerin gücünü bu şekilde bile anlamış olduk. Ciddi anlamda gördün zaten köyde bir şey de kalmadı. Az, yani biraz daha güzel saldırabilseydim %100 alırdık. Bütün ganimetini zaten aldık köyün. 228.000 altın, 404.000 iksir, 1957 kara iksir aldık. Yani gerçekten harika askerler. İnanılmaz bir hal aldılar bunlar. Önünü Supercell kesecek mi bunların ben bilemiyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşımız yeni attı sağ olsun ancak orduyu çoktan harcadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her neyse şuradan bir tane duvar basmak istiyorum ben. Birlikte bir tane duvar basalım. Şu hazineyi de toplayayım. Şuradan bir tane duvarı hemen yapıştıralım. Evet. Duvarda son olarak göstereceğim arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar vardı. Hemen girelim laboratuvarımıza. Bebek ejderha biraz da bekleyecek. Sıkıntı yok. Zaten pek fazla kullanmıyoruz şu anda. Evet. Valkyrie'mizi 4 seviye basacağız arkadaşlar. Köy 9 için son seviye olacak bu şekilde. 12 günlük uzun bir süresi var. Hiç önemli değil. Boş boş duruyor zaten laboratuvarım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kralımızı biraz aksatacağız ancak hiç problem değil. Zaten dediğim gibi ben en az 25 olmasını istiyordum kralımın. Kraliçemin 30 olmasını istiyordum. Kralımın 25. Bunu başardım. Hiçbir sıkıntım yok şu anda. Saniye başına hasarı 119'dan 133'e çıkıyor arkadaşlar. Umarım aynen doğru hesapladım.
İsabet puanı da 850'den 900'e çıkıyor. Eğitim maliyeti de 130'dan 160'a çıkıyormuş. Bu şekilde de 70.000 kara iksir vereceğiz arkadaşlar. Güzel bir miktar vereceğiz ancak hiç önemli değil. Feda olsun Valkyrie'mize. Bakın zaten ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı, <laughs> öyle de bir videom vardı. Hemen 70.000 kara iksir de veriyorum ve 12 günlük süresini başlatmış olduk. Şimdi ne yapalım? Ben hala kararsızım arkadaşlar. Çünkü ben bu iskelet büyüsünü nedense bir türlü sevemedim. Kullanımda görmedim arkadaşlar. Bir haltada yaramıyor diye tahmin ediyorum. Bunu mu basalım yoksa kışla basıp onu mu ilerletelim? Yani 8 gün zaten o. İnanın çok kararsızım arkadaşlar. Şu anda şöyle Valkyrie olarak yola da neyse. Biraz düşünmem gerekiyor. Fazla bekletmek istemiyorum sizleri ancak aslında bebek ejderhayı açmamızın da pek manası yok. Bir yandan da bitmesini istiyorum. Ya biz en iyisi arkadaşlar şey basalım. Kışlamızı basalım. Kışlalardan bir an önce kurtulmakta fayda var arkadaşlar. Şuydu değil mi? Aynen. Şunu onu mu basalım yoksa şuradakini basalım ya. Nerede o diğer kışla? Neredesin? Heh. Aynen şu en baştaki. Bunu da basıyorum arkadaşlar. 8 günlük bir süresi varmış. Bebek ejderha burada da açılıyor. 3 milyon iksiri buna veriyorum. Ve bir tane duvar basma şansımız kalıyor bu şekilde. Bu duvarda basalım hemen. Duvarlarda istesem bitiririm dediğim gibi ancak çok fazla acelem yok arkadaşlar. Hepsini kaldır diyelim ve kaç duvarımız olmuş? 226 10. seviye duvarımız olmuş. 24 tane duvarımız kalmış. Çok az kaldı zaten. Önemli değil dediğim gibi hallederiz. Bu şekilde de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video için mutlaka ama mutlaka video beğenmeyi unutmayın. Varsa herhangi sorunuz, düşünceniz yorumlarda yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.